Ah, burası neresi? Canım da çok yanıyor ve üşüyorum. Burası neresi? Hayır, hayır kayıyorum. Hayır, hayır kayıyorum. Hayır. Canım da çok az. Ah, ah, ah. Banka hesabıma giren bir. Banka hesabımdan param çıkıyor. Ne? Ne kadar param var benim? Çok param var. Hayır, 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 hayır. Hayır, düşüyorum. Hayır, yardım edin. Sakın atlama. Aa, ne güzel atlamayı inanmıyorum ya. Uhu. Oo. Sırtım kırıldı. Uhu, uf. Ne düşmesi ya? Çok canım yanıyor. Ah, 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 ne nereye bir yere düşüyorum. Ben canım çok yanıyor zaten. Hem üşüyorum hem de canım çok yanıyor. Hızlıca çıkalım. Benim arabam nerede ya? En son ben buraya gelmiştim. Dağın tepesinde paralarımı atmıştım. Bakın aynen bakın böyle. Aynen. Böyle atmıştım bakın. Bedelini ödediğimiz hayatı baş barış vali. Artık ben bu paralara acımıyorum ya. Otomatik atlama. Arabaya bindiğimde artık herkes canı bağışlansın ya. Artık hiç kimse bir şey, bir para bulamıyor ya. Ben de Ay ama ben de artık patlatayım. Ah, vah. Araba, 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 araba. Sen bak seni gebertirim ya. Hep senin yüzünden ya.
Korkuyorum ana. Ha, abicim ne oldu ya polis bey ya. Benim tak arabam patladı ya. Bana bir, bir şey oldu mu diyeceğinize beni kovalıyorsunuz ya. Bakayım bir. Buradan bakın bekleyin. Şaşıran eşek oynayalım ya da kim sobe diye. Şimdi ben de Lirili Larila'nın saati var. Onunla zamanı yavaşlatacağım. Şu geriye saracağım. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Anacığım. Silahtan tek bende var. Bende var ha bu silah. Hiçbir, hiçbir yerde satılmıyor ha. Bu kim ya? Bu ne be? Uzaylı tinkeri. Aha, aha ne buldum bak bak bak. Ne buldum bak bak. Uzaylının arabasını çalacağım. Gel lan buraya. Ben çok iyi nişancıyım. Uh, uh, uh. Aha, aha düştü. Çok iyi düştü. Abi bak seni gebertirim. Ha. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Öldüreceğim. Of, benim hızlı gitmem lazım ya. Uzaylı arabası. Gel akucu budugu bak sana paralarımı vereceğim bak. Bak sana paralarımı veriyorum. Hayır bu suya giriyor. Aha deniz yıldızı buldum. Al deniz yıldızı. Al bak senin, senin baban zengin olsan. Sen de zengin ol ki sana hiç kimse karışmasın ve seninle kızlar dalga geçmesin. Sen de zengin ol. Al, herkes zengin olsun bakın kim kıyı yapsın zaten. Paranı. Bunun içine de atıyorum ama. Bir gün sonra. Çok derin burası. Gel buraya. Of, acayip derinlerdeyim.
Ah, önümü göremiyorum. Aa, başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Çok başım. Yardım edin. Başım dönüyor. Ya.